Süper kahraman şans blok vs Transformers'ın şans bloğunu kapıştırıyoruz. Oğlum hangi şans bloğunu istiyorsun? Tabii ki de Transformers.
Beni seçerek doğru karara vardın küçük zombi. Seninle bu büyük savaşı kazanacağız. Otobotlar ileri!
Ne otobotu kardeş, ne diyorsun lan sen? Ana bana da süper kahraman kaldı. Hadi zombi baba, kır şans bloğumuzu. Eminim ki biz kazanırız. Umarım örümcek adam. Aynen ilk şans bloğumu kırıyorum, kırdım. Aynen eksi çıktı. Baksana bana zırh çıktı. Anne o ne değişik bir zırhla öyle. Baksanıza arkadaşlar benim bir sürü iksirim çıktı. Anne nulillah. Bu da ne? Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Ana o ne öyle? Lapis çıkmış. Ana bir sürü tavşanım oldu la. Ana bana çok değişik şeyler çıkıyor. Oğlum ne değişik şeyler, ne güzel zırhların olmuş. Ana bana da bir tane demir kılıç çıktı. Hadi bir süper kahraman. Ana bu ne böyle? Ana bana muz çıktı, attım onu yere. Manyak mısın la? Hiç muz atılır mı? Ana. Hadi bir süper kahraman, güzel bir şey istiyorum. Manyak sen de kimsin? Benim diğer kazıkçı köylü kazıklanmak misyonla. Ananı sizi kazıklanmak isteyen havayı uçay. Lan manyak mısın? Aa, lan ben kazıkçıydım sadece. Oğlum dursana la. Bir daha o bombadan atayım deme.
Aferin küçük zombi. Otobotların kazanmasını sağlıyorsun.
Tabii sağlayacağım, ben Transformers'ım. Transformers mi? Hani daha söyleyemiyorum bile oğlum. Anne nurilla. Aa, bu da ne? Ah, kafama örs düştü. İmdat, kurtarın beni bu küçük zombinin elinden. Ay sana. Aa. Oğlum sen manyak mısın la? Ana köylüden ne istedin? O ne la?
<laughs> Merhaba çocuklar. Ben büyük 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 dedenin sırrı.
Sırrı mı? Ne sırrı dediği biri mi var? Ne bileyim la, dur bir düşünüyorum düşünüyorum düşünüyorum. Anne bu benim babam. Anne yılan zehirledi beni ya.
<laughs> Üzülme torunum, iyileşeceksin.
Anne iyileştim baba, ne oluyor bu büyülü zombi? Büyülü zombi mi anne? Ne yaptın da bana?
Aferin torunum, hiç sevmezdim oğlumu zaten.
Anne babam beni hiç sevmezmiş arkadaşlar, duydunuz mu? Anne nurilla. Anne mama patladık. Lan sen manyak mısın da bir daha patlatma.
Torunum ne yaptın la?
Sırrı dedi artık yok. Oğlum sen manyak mısın la? Dedeni niye attın çukura? Neyse vallahi babamı da hiç sevmezdim. Anne örskeni geliyor anne, kurtulmam lazım. <laughs> Anne kafama düştü la. Sen ne şanssız adamsın baba, bir de kafana üst düşüyor. Birazcık şanssız olabilirim ama şansımın yaver gideceğine inanıyorum. Anne vallahi yaver gitti, görüyorsunuz arkadaşlar, lamalarım oldu. La ne yapıyorsun? Ay sana. Ana lamaları birbirine tükürüyor. Bu bana tükürüyor, bu bana tükürüyor. Sen onlar öyle bomba atarsan onlar da sana tükürür oğlum. Ana bir sürü tecrübe iksiri çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ana demir pantolon, demir bot. Şimdi sana bir şey göstereceğim. Ay sana muz. Ana sen bu muzun ipini atmamış mıydın la? Atmıştım ama o sihirli muz baba, ay sana. Aa, sihirli muz mu? Ana şu an irade sihirin etkisi altındayım. Ana ya kapkaranlık.
Küçük zombi, zamanını şu zombi babayla oyalama. Otobotların kazanmasını sağla.
Emredersin Optimus Prime, otobotların kazanmasını sağlayacağım. Zombi baba, öğrettiklerimi unutma. Süper kahramanlar hep senin içinde. Bunu unutma. Eğer umutsuzluğa kapanırsan kaybetmiş oluruz. Ben hiçbir zaman umutsuz olmadım örümcek adam. Her zaman süper kahramanlara güvencim vardır. Aynen öyle. Benim bundan sonra slime kalem oldu. Slime kalesi mi? Anne bana da değişik bir olta çıktı. Altın bloğum oldu. Anne bu ne de bir sürü koyunum oldu. Koyunu ne yapacaksın oğlum? Anne aşağı düştüm. Sen şakaysın baba, şakay. Anne demin ne oldu la öyle? Kendimi vallahi aşağıda buldum. Anne bu benim bebeklik halim. Anne ne oluyor la? La yeter la yeter, patlatması etrafı. Lan ben kendimi isteyerek mi patlatıyorum? Zaten bebek halim de gitti. Hadi be süper kahramanlar, anne umudum kesilmesi kesilmesi diyorum ama o ne la? Sardin asker zombiler.
Emredersin zombi. Zombi baba yiyelim mi?
Yiyin onu yiyin, afiyet olsun. Oğlum sen manyak mısın da bir de afiyet olsun diyorsun. Hiç insan babasını yedirir mi? Benim askerim Beni yiyor. Oğlum sen harbi çok garipsin la. Ana seni anlamakta zorluk çekiyorum. O ne öyle piramidin içinde bir sürü şans bloğum oldu. Anda Lucky Sword. Ana ne oluyor la? Allah. Ana ne diyeyim la beni? La beni kurtarsana. La ben seni nasıl kurtarayım la? Ana burada ne var la öyle? Aa, bana bir şey oluyor. Ana küçük zombi düştü, ben de düştüm. Ana. Oğlum iyi misin? İyi değilim, seni yeneceğim. Ana oğlum beni yenmek için bu kadar uğraşmana gerek yoktu. Ana bir sürü TNT çıktı, kaçın. Ana her yer vallahi havaya uçtu. Artık patlayıcı şeye çıkmasın lütfen. Ana bunu da kırdım. Ana kızık çıkıyor oğlum. Hayır. Oğlum sen manyak mısın la? Ana çıkayım beni buradan. Oğlum ne yapıyorsun la? Ben kendimi kurtardım. Hem yardım istiyorum kendini kurtarıyorsun. Al sana zehir. Anne ne yaptın da bana? Hiçbir şey yapmadım la ana, sadece iksir yaptım. Lan dur lan dur yapma. Anne katil tavşan. İntikamını aldım ama tavşan yok orada artık. İyi bakalım oğlum, güzel. Arkadaşlar size de yoruma yazın. Ana TNT'ler yok oldu la, görüyorsunuz ruh kumu sayesinde. Süper kahraman şans bloğunu tutanlar yoruma bir yazsın. Transformers'ı tutanlar iki yazsın arkadaşlar. Transformers'lar kazanacak. Hayır arkadaşlar, süper kahramanlar kazanacak, bir yazın siz. Ana o ne öyle? Müzik diski çıktı. Şimdi size şöyle bir oynak bir şey çalacağım arkadaşlar. Ana bu ne değişik bir şey la. Aa, hayalet oldum Sadiyen. Sandırıyoruz koçuk zombi. Hua! Aa, şu müziği kapatmam lazım. Ana, hiçbir şey duyamıyorum. Sadi hayalet oldum. Oğlum sen ne yaptın la? Ana arkadaşlar görüyorsunuz. Her yerde hayalet oluştu. Ah, öldüm.
Zombi baba, asla buraya gelmene izin vermeyeceğiz.
Onun karşı ulaşması izin vermeyin. Lan oğlum manyak mısın la? Hayaletlerin emre çekilsinler. Tamam hayaletler giysini ben yaparım, çekilin. Anne hayaletler nereye gittiler? Git dedim gittiler. Aferin oğlum sana. Anne iki dedin. Anne burada bir tane daha süper kahraman şans büyü çıktı. İçinden de tablo çıktı. Asla ulaşamayacaksın mı karşıya? Göreceksin. Ulaşacağım karşıya. Ha gayret. Anne kendi ordu sana ihanet etti oğlum. Anne nulillah. Aysene.
Ana demin ne oldu la bana öyle? Havaya uçtum. Son bir şans blok. Ana çürük et çıktı. Şimdi ise son savaş başlayacak. Ana dur la dur. Yapma. Önce ben gideceğim arenaya. Hayır ben gideceğim, anda gittim. Evet zombi baba, neredeyse sona ulaştık. Şimdi büyük savaş başlayacak. Ana haklısın örümcek adam. Süper kahramanlar için kazanacağım.
Küçük zombi asla pes etme. Otobotların geleceği sana bağlı.
Hiç merak etmeyin Transformers'lar, ben sizin için savaşacağım. Demek onlar için savaşacaksın ha oğlum, görüşeceğiz. 3 olan kazanır. Demek 3 olan kazanır ha. Gel lan buraya. Aa, adrese. Aa, ne oluyor la?
Hadi küçük zombi kazanırsın, evet. İlk biz kazandık.
Bu nasıl olur? Zombi baba. Ah, onları kazanmasına izin verme. Anne elimden geleni yapıyorum. Şimdi sen göreceksin. Son okum sayesinde küçük zombi aşağı attım.
Küçük zombi ne yapıyorsun? Kaybetme.
Kaybetmeyeceğim zaten. Ana ne oluyor la? Sadi küçük zombi. Ana aa. Durum 2-1 oldu. Zombi baba son şansın. Aa! Ana biz nasıl kaybederiz?
Biz kazandık küçük zombi. Evet. Ne zamandır kazanma duygusunu tatmamıştım.
Yaşasın bir otobotlar kazandı. Ah be zombi baba, çok az kalmıştı. Yapacak bir şey yok örümcek adam, ben elimden geleni yaptım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzda süper kahraman şans bloğu ile Transformers'ın şans bloğu kapıştı. Ve kazanan arkadaşlar görüyorsunuz Transformers oldu, yani küçük zombi. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.